Yaklaşık üç senedir kulak çınlaması şikayetlerim var. Bunun için çeşitli bölümlerdeki doktorlara gittim. Kulak, burun, boğaz, bir şey çıkmadı. Beyin M R'ı çektirdim. Belki damarlarla ilgili bir şey vardır hani diye. Bir şey çıkmadı. Beynimde de bir şey çıkmadı. Ee, e, kan testi yaptırdım. Biraz şekerim yüksek çıktı. Ee, bir tane doktor vardı, çok iyi bir doktor. O da özele geçmiş. Ona gittiğimde belki beyne giden damarlarda incelme vardır. Ee, ondan dolayı basınç yapıyordur bu kulaktaki çınlama ve beyindeki gürültüyü diye. Ama çok can sıkıcı. Sizlerde de var mı bilmiyorum ama ben bir an önce kurtulmak istiyorum. Kendi kendime bazı formüller geliştirmeye başladım. Karbonhidratlı beslendiğim vakit e, fazlalaştığını e, tespit ettim. Ee, İnşallah bulabilirim bunun tedavisini.